Hmm, kaybolduğun zamanı anlat, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi kaybolduğun zamanı anlat.
Hadi.
Anlat.
Tamam anlatacağım.
Tamam anlat hadi.
Ben anlatacağım değil mi?
Erkek sözü. Hadi.
Hadi anlat.
Anlat.
Anlatıyorum ha.
Tamam anlat.
Hadi. Abi olamam. Döverim ha.
Tamam hadi. Anlat hadi. Oynama sen de. Hadi.
Adam da anlamadı.
Nasıl kayboldun anlat.
Polisler aldı tamam mı?
Evet. Ee,
Sonra da ben hapise götürdü.
ee sonra?
Ben şimdi çocukları götürmüyor hapise.
Kim götürmüyor?
Polis
Götürmüyor mu artık?
götürüyor.
Ama sen kaybolmuşsun ya.
Kayboldum ama.
Ee sonra nasıl kurtardılar seni?
Öyle kurtardılar. Bir çalıştılar. Ondan sonra aldım, konuş çalışıyordum ilk konuş.
Tamam şeyi şeyi anlat. O sana çarptı ya, araba çarptı. Onu anlat.
Sonra da ben şimdi onu tekrar sana.
Hadi anlat.
Bak. Şimdi de ben bir şey yapıyordum.
Ee,
Sonra da bir şey arıyordum.
arıyordun evet.
Sonra da gitmeye geliyordum.
Evet. Araba nasıl çarptı?
Kaza oldu.
Kaz ne oldu?
Evet. Kaza oldu.
Kaza mı oldu? Çarptı sana. <laughs> Ee, sen ne yaptın?
Evet.
Ağladın mı?
Evet.
Ne diye ağladın?
Anne diye. Anne dedi.
Anne diye ağladın mı?
Evet.
Ee, sonra ne oldu? Hastaneye mi gittin?
Evet.
Hastanede ne yaptılar?
İyi yaptılar.
Başka?
Başka da bir şey yapmadılar.
Koluma bir şey taktılar dedin ya.
Bir şey yap. Bir şey sattılar ama
Ee,
bir şey satmadı.
başın ne oldu?
Ev, evim evim.
Kafana ne olmuştu? Kan mı aktı?
E, evet.
Nasıl aktı öyle ya?
Duvarı çarptı tamam mı?
He.
Orada kan aktı yap. Kan yapıştırdılar sonra da kesti.
Ee, geçti mi?
Yarım, yarım abi kesti.
Valla.
Baksana.
Uf.
Geçmiş değil mi?
Nasıl olmuş lan öyle bu kim?
Ama acıyor eli. Açtı mı çok?
Orası başka bir yere çarptı.
Orada bak bir yere çarptı.
Allah, sen ne yapmışsın böyle?
Kendini öldüreceksin ha.
Çok yaramazlık yapıyorsun sen ya. Polis çağıracağım ben ama.
Korkuyor.
Ben polis çağıracağım şimdi. Emre çağır.
Bir daha yapmayacağım.
Polis çağır. Emre polis çağır Emre. Çabuk çabuk.
Bir daha yapmayacağım.
Ne yapmayacağım bile.
Ali daha yapmam.
Her şeyi dur.
Ben basmaneye bir polis olamazsın. Sıcak.
Yapmışsın her şeyi ama sen. Bir sürü şey yapmışsın. Sayıyorsun, anlatıyorsun.
Bir daha yapmayacağım.
Olmaz. Çağırıyorum ben. Ben polis çağırıyorum.
Bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım.
Gelecek. Hayır. Polis gelecek.
Tamam bir daha yapmayacağım.
Gelecek polis. Ben anlamam. Hayır. Çağırıyorum polisi. Hayır. Gelecek polis. Ağlama. Ağlama yoksa çağırıyorum bak ha.
Korktum, korktum ben.
Kapat kapat.